Merhaba arkadaşlar, İşçi Platformu bilgilendirme alanına bugün ikinci kez hoş geldiniz. Hepinize iyi bir gün, iyi bir hafta sonu diliyorum tekrardan. Arkadaşlarım, son dakika bir gelişmesiyle sizlere bilgilendirme videosu hazırladık. Ekranda da görüyorsunuz zaten, benim videolar genelde hızlı oluyor. Siz de izliyorsunuz. Teşekkür ederim bunun için de ayrıyetten. Milyonlarca çalışanı ilgilendiren kıdem tazminatı tavanı yükseltildi arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Kıdem tazminatı tavanı yükseltilmesi birazdan zaten rakamlarla belirteceğim. Emekli olacaklar veya işte E, emekli yaşını doldurmuş, e, bir an önce emekli olmak isteyenler için bazı hatırlatmalarımız olacak. Onun için hemen fiyat ve miktar kısmına bir geçelim. Kıdem tazminatı tavanı ne kadar olmuş, eskiden ne kadarmış, şimdi olursa işçi ne kadar ücret alır veya e, yılbaşını beklerse ne kadar ücret alır, bunun bilgilendirmesi sizlere bir gerçekleştirelim. Buyurun hep birlikte bir bakalım. bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinden itibaren kıdem tazminatının tavanı yıllık olarak otuz üç bin beş yüz doksan liraya çıkacak arkadaşlar. bir Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren bu miktar geçerli olacak. Şu anda iki bin yirmi üç yılında yılı içerisindeyiz ve kıdem tazminatının tavan miktarı yirmi üç bin dört yüz seksen dokuz T L. Bu ne demek oluyor? Bu neye göre belirleniyor arkadaşlar? Biliyorsunuz ki kamu personelleri, yani memurlar, altı yüz elli yedi tabi olanların toplu sözleşme süreci vardı. Bunun içinde E, arabulucu hakem heyetine gitti ve orada miktar belirlendi, bir protokole imza atıldı. Onların almış oldukları zam oranlarına göre, e, çalışan herkesin kıdem tazminat tavan miktarları da belli oluyor. Ona göre de bu miktar belli olmuş oldu. Yeni, e, kıdem tazminatının tavan miktarı arkadaşlar otuz üç bin beş yüz doksan liraya çıktı. bir Ocak iki bin yirmi dört itibariyle. Bu ne demek oluyor? Yine aktarayım. Şimdi mesela şimdi örnek veriyorum ki iki bin yirmi üç yılı içerisinde dokuzuncu, onuncu ay, on birinci ay, on ikinci ay gibi emekli olmayı düşünenler varsa on yıl ç-, çalıştığını varsayarsak bağlı olduğu kurumda iki yüz otuz bin, işte iki yüz otuz dört bin lira gibi bir, e, kıdem tazminatı alacağı gibi, eğer bir Ocak iki bin yirmi dördü bekleyip o tarihe sarkıtırsa emeklilik, e, hayallerini ya da, e, planlarını üç yüz otuz dört bin lira gibi bir, e, kıdem tazminatı alacak. Burada yüz bin lira neredeyse kârı olacak. Ben de sizlere bu kaybı yaşamamanız için böyle bir bilgilendirme videosu gerçekleştirdim. Arkadaşlar dediğim gibi emekli olacaklar veya olmayı düşünenler varsa onlar, e, bir Ocak iki bin yirmi dörtte sarkıtabiliyorlarsa sarkıtsınlar. Oradaki hak kayıpları da veya işte miktar düşüşleri de olmasın. Buna dikkat ederseniz karlı çıkacağınızı düşünüyorum. Dediğim gibi video hızlı bir bilgilendirme videosuydu. Beni dinleyip kanala da abone olduğunuz için, destek de vermiş olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.